Hatay Arkeoloji Müzesi. Hatay Arkeoloji Müzesi 53,500 metrekare arazi içerisine kurulmuştur. Oturum alanı 16.000 metrekare olan müzenin kapalı alanı 32.754 metrekaredir. 10.700 metrekare alan ise sergileme alanı olarak kullanılmaktadır. Mozaik koleksiyonu açısından dünya birincisi olan Hatay Müzesi'nde milattan sonra 2 ile 5. yüzyıllar arasına ait mozaikler mimari mekan canlandırmalarıyla birlikte sergilenmektedir. Amik Ovası ve civarındaki höyük mimarilerinden esinlenerek o dönemin yapıları müze içerisine inşa edilmiş ve bu yapılarından çıkan buluntular mekan içerisinde teşhir edilmiştir. Bölgede kurulan devletlerden kalma eserler o dönemlerin yaşamlarına ışık tutan birer belge niteliğindedir. Mitoloji bölümünde Helenistik ve Roma döneminde inanılan tanrı, tanrıça ve kahramanların heykelleri sergilenmektedir. Lahitler Salonu'nda antik çağda ölü gömme gelenekleri ve kültleri ile ilgili olan lahitler, urneler, ostotekler ve mezar stelleri yer almaktadır. Müze, Orta Çağ ve İslami Eserler bölümüyle tamamlanmaktadır. Açılan bölümlerde 10 adet alan canlandırması, 86 adet heykel, 6 adet sütun ve sütun başlığı, 1340 metrekare mozaik, yazıtlar, steller, mil taşları, lahitler, 6 adet maket sergilenmektedir. Ayrıca 58 adet vitrin içerisinde binlerce metal, seramik ve cam eser sergilenmektedir. Antakya kent merkezinde yürüme mesafesindedir.